Evet arkadaşlar, az önce bir sıkıntı olmamış. Evet. Az önce bir sıkıntı oldu. O yüzden çıktım. Videoyu kes. Video gitti. Ama yine de yani yaptığım şeyler şu: ortaya gittim. Evet, ortaya gittim. Adam yandaki kırmızıyı falan öldürmeye çalıştı. Konuşuyorduk işte. Evet arkadaşlar, yani şimdi Hypixel'in ne olduğunu biliyorsunuzdur. Kanalıma abone olmanın ne demek olduğunu biliyorsunuzdur. Ama kanalıma abone olmuyorsunuzdur. E işte böyle böyle gidiyor. Yani yetmiş abone özel bir video olacaktı. Ama biz yetmiş abone olur muyuz? Hayır. altmış dokuza tıkanırız. O yüzden herkese iyi bir... Evet, oyundan atıyor. Görüyorsunuz. Yani terbiyesizlik. Bazen oluyor böyle şeyler. Bak yine oldu. Bazen değil, hep oluyor. Eğer bir daha atarsak lütfen bir Hypixel'e söyleyebilirsiniz. Bakın oyuna girebildik. Yani. Oh yeah. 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 Demir set. Evet. Uçmak istemiyor canım ya. Neden acaba? Hadi bakayım. Bebeleri pistten alalım, alalım. Bebeleri pistten alalım, alalım. Hadi bakalım, bebeleri pistten alalım, alalım bak. Hadi bakalım, bebeleri pistten alalım, alalım, alalım.
Evet. Tamam tamam, korktum korktum korktum. Hello guys, welcome to my bye. Hello guys. Oh. Yarım saattir V S atıyorlardı, öldüler sonunda. Yani ben hiç adamı kırmaya gitmedim. Keriz. Kerizlik, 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 kerizlik. Arkadaşlar ben sesimi kapatıp geliyorum. Geldim arkadaşlar. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Harbi mi? Tam sesimi açtı. Emerald var gitti. Aga be.
Evet, evet arkadaşlar geldim. Evet arkadaşlar, böyle videoları çok sevdiğinizi biliyorum. Öptüm. Evet arkadaşlar, bu maç biterse yani videoyu da bitireceğim. Video kısa olsun, güzel olsun yani. Amaç güzel video olması. Değil mi? Şimdi planımız şu. İlk grileri eleyeceğiz. Zaten gri yan takım. Gri de bizi elemeye gelmiş. Hemen aşağı atlayalım. Dört olacak şimdi. İzliyoruz, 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 izliyoruz. Hadi lan. Tım, tım, tım. Çekecekler. Teşekkürler. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzun da sonuna gelelim. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.